Osmanlı İmparatorluğu'nda kendi iradesiyle tahttan feragat eden padişah kimdir biliyor musunuz? Tüm Osmanlı tarihi için beğenip takip etmeyi unutmayın. Sultan II. Murat, Osmanlı tahtına oturduğunda henüz 17 yaşındaydı. Genç yaşına rağmen ağır bir sorumluluk onu bekliyordu. 1421 yılında babası Çelebi Mehmet'in vefatıyla devraldığı Osmanlı tahtı hem iç hem de dış tehditlerle çevriliydi. Ancak genç sultan zekası ve kararlılığıyla bu tehditlere göğüs germeyi başardı. İlk yıllarından itibaren Balkanlar Osmanlı'nın büyüme alanıydı. İkinci Murat, Rumeli'ye seferler düzenleyerek hem topraklarını genişletti hem de Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirdi. Sırbistan ve Bosna gibi bölgelerde stratejik zaferler elde etti. Ancak en zorlu sınavı Haçlılarla oldu. Batı, Osmanlı'nın Avrupa'daki yükselişinden rahatsızdı. Bunun sonucu olarak 1444 yılında Varna'da büyük bir Haçlı ordusuyla karşı karşıya geldi. Sultan Murat, ordusunun başında büyük bir cesaretle savaştı ve bu zorlu meydan muharebesinden zaferle ayrıldı. Varna zaferi, Osmanlı'nın Avrupa'daki gücünü tescil etti. Savaş meydanlarındaki başarıları kadar barış dönemindeki faaliyetleriyle de iz bırakan bir hükümdardı II. Murat. Bilime, sanata ve eğitime büyük önem verdi. Edirne ve Bursa'da camiler, medreseler ve kütüphaneler inşa ettirerek Osmanlı'nın kültürel mirasına katkıda bulundu. Bursa'da yaptırdığı Muradiye Külliyesi hem mimari bir şaheser hem de onun adını ölümsüzleştiren bir anıt oldu. Ancak Sultan Murad'ın hayatı sadece zaferlerle dolu değildi. Kendi oğlu Fatih Sultan Mehmet'e tahttan feragat ederek Osmanlı tahtına genç bir lider bırakmak istedi. Ancak Haçlıların bu fırsatı değerlendirmeye çalışması üzerine Sultan Murat tekrar tahta çağrıldı. 1448'de gerçekleşen 2. Kosova Savaşı'nda yeniden ordusunun başına geçti ve Osmanlı'nın Avrupa'daki egemenliğini bir kez daha pekiştirdi. Bu zafer onun liderlik vasıflarının bir kanıtıydı. İkinci Murat 1451 yılında Edirne'de vefat ettiğinde Osmanlı tahtına bıraktığı miras sadece fetihlerden ibaret değildi. O, bir devletin sadece kılıçla değil, kalemle de büyüyeceğini göstermişti. Onun döneminde Osmanlı hem siyasi hem de kültürel bir güç haline geldi. Sultan Murad'ın izleri tarih sayfalarında hala parlamaya devam ediyor. Onun hikayesi genç bir sultanın bilge bir lider ve barışçıl bir hükümdara dönüşümünün hikayesidir. İkinci Murat, Osmanlı İmparatorluğu'nun hem kılıcı hem de kalemi oldu.